Çok nasıl çıkıyorlar ya?
İşbirliği ile yirmi beş girişimci kadınlar.
Bu projeye yaklaşık bir yıl önce Sayın Valimizi Merza Mahallesi'nde bir proje kapsamında seracılık projesini yapmak üzere davet etmiştik. Kendisi yine Anneler Günü'nde yirmi tane kadına sera sözü vererek Anneler Günü'nü kutladı ve sözünde durdu. O gün orada otururken Sayın Valim bize bir yer verin, biz orayı güzelleştirelim, daimi bir pazar alanımız olsun istedim. Bana dedi ki bir yer bulun size vereyim, siz yapın dedi. Ve o süreden sonra bütün kadınlar olarak biz epey bir arayışa girdik. Ardından İl Eylem e, kadına yönelik şiddetli şiddetle mücadele projemiz kapsamında e, bir toplantıda yine kadınların dışarıda bize söylemiş oldukları bir sözde bir pazar alanı istiyoruz. Daimi olarak, yani kermes olarak değil de kendimizin mağazaları olacak kapalı bir mekan istiyoruz. E, toplantı esnasında yardımcımız bizi aradı. Dedi ki size dedi halk pazarını verelim. Orayı güzelleştirebilirseniz, yapabilirseniz buyurun verelim dedi. Sayın Ekip çalışıyor. Hakkari'nin neredeyse bütün mahallesindeki üreten bütün kadınları bir araya getirdik. Ama siz sadece bugün yirmi beş kadını göreceksiniz. İçeride çok büyük bir emek var. Ben e, kadın kooperatifleri adına
Konuş, hasta gizliliği çok önemliydi. Onlara e, ses yalıtımı e, önemli olan güzel konteynerlar yaptık doktorlarımızla. Güzel kütüphaneler yaptık. Çok güzel bir anaokulu yaptık. Kendisinin sayesinde böyle güzel bir projede de bir firma olarak e, benim de e, destek olmam çok önemliydi. Bugün burada e, Ümmühan Hanım'la burada olmaktan çok mutluyum. Onunla Halk Bankası Üreten Kadınlar Yarışması'nda bizim yolumuz kesişti. E, sözü çok uzatmak istemiyorum. Tüm annelerimizin de Anneler Günü'nü e, kutluyorum. Ama çok şanslısınız. Sayın Valim bu bölgede ve çok çalışkan bir validir. E, İnşallah e, başarılarınızın devamını diliyorum. Bütün kadınlarımıza da hayırlı olsun.
Bugün Anneler Günü vesilesiyle bir araya geldik diyecektim. Ee, asıl kadın kooperatiflerimizin açılış gününü Anneler Günü'ne denk getirerek annelerimizin de kadınlarımızın da hayatın içindeki duruşlarını güçlendirmek, onların birbirine olan inancını pekiştirmek ve birlikte güçlü olma fikrini hep beraber uygulamasını görmek için bir araya geldik. Bu vesileyle başta sevgili annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Rabbim sevdiklerinizle, çocuklarınızla nice huzurlu, sağlıklı bir ömür nasip etsin. Bugün hava da güzel, biraz da sıcak. Ee, Güzel bir işin ortaya çıkması için de güzel bir ortam oluşmuş. Değerli Ümmühan Hanımefendi ve kadın kooperatiflerimiz bir arayış içindeler. İlimizde yaklaşık en son Çukurca'da kurulan ZAP Kadın Kooperatifi olmak üzere altıya yakın kadın kooperatifimiz var. Onların birlikte beraber bir arada olmaları bizim açımızdan en büyük güç. Tarafında da, şirketleşme tarafında da, marka oluşturma tarafında da eğitilmesi, onların kendi yerelde olan dinamiklerini belki ülkemize, belki dünyaya açılacak bir kapı şeklinde Hakkari'mizin güzellikleriyle bütünleştirerek dünyaya tanıtmak ana fikri. Çok zor gibi gözüküyor aslında dünya bir markası olmak, Hakkari'deki bir üretilen ürünlerin dünyanın markası haline getirilmesi belki ütopik gel- gelebilir ama hiç de zor değil. Bugünün dünyasında artık saniyeler içinde tüm bilgiye, evrenin her noktasındaki, dünyanın her noktasındaki insana ulaşabilecek bir teknolojik altyapıya sahibiz. Ve bunun özelinde de Hakkari bugün dünyanın belki de aradığı en temel noktalardan biri olan doğal olanın, organik olanın yetiştirilebileceği bir platform. Bugün her türlü desteği vereceğiz. Günün sonunda Hakkari için kendi adıma kullandığım bir söz var. En güçlünün ayakta kalacağı bir rekabet ortamı değil, hep birlikte güçlü olunacak bir ortam hazırlamak. Kadın kooperatiflerin kendi arasında bir rekabet ettiği bir ortam değil, kadın kooperatiflerin her birisinin birlikte güçlü olacağı bir ortam. Dolayısıyla Hakkari'nin, Hakkari'li kadınların, Hakkari'lilerin güçlü olacağı bir evreye doğru hep beraber geçmemiz gerekiyor. Bunun sırrını da zaten bu topraklar yüzyıllardır keşfetmiş durumda. O halayın el ele tutuşarak yan yana omuz omuza aynı tempoyla devam eden saatlerce halay çekebilme kültürü aslında birçok konuda el ele tutuşarak birçok zorluğu
Nezdinizde bütün devlet kurumlarının hepsine çok teşekkür ediyorum. Biz kadın kooperatifleri olarak e, böyle güçlere ve de... Öncelikle Sayın Valim başta olmak üzere bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, bütün destekçilere çok teşekkür etmek istiyorum Kadın Kooperatifleri Birliğimiz adına. E, çünkü bizler kendimiz kendi yağımızla kavrulmaya çalışıyoruz. Ama böyle güzel işbirlikleri bizi gerçekten hak ettiğimiz noktalara da getiriyor. Birleşmiş Milletler'in bu yılı biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılı kooperatifçilik yılı ilan edildi. Ticaret Bakanlığımız da bu konuda çok büyük destekleri var. Dolayısıyla ben bütün birliğimizdeki bütün kadınlar adına, bütün kooperatifler adına hepinize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah diyoruz diğer illere de örnek olsun diyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ya müfettihel ebvab iftah lena hayral bab. Ya müfettihel ebvab iftah lena hayral bab. Ya müfettihel ebvab iftah lena hayral bab. Ey hayır kapılarını, rızık kapılarını, iyilik kapılarını, fetih kapılarını açan Rabbimiz, bizlere iyilikler ihsan eyle. Hayırlı, bereketli rızıklar ihsan eyle. Bizleri her türlü bela ve hayırlı mübarek eyle. İlahi ya Rabbi, anneler gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine nail olmayı bizlere nasip eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, cennet anaların ayağı altındadır. Analarımızın rızasını kazanmayı, onları dünyada mutlu etmeyi, onları mutlu ettikçe bizler de mutlu olmayı, hayırlı, bereketli ömürlere, rızıklara kavuşmayı bizlere nasip eyle. Bizleri her türlü belalardan, musibetlerden, yangınlardan, afatlardan, görünür görünmez kazalardan muhafaza eyle. Burada gök kubbenin altında toplandığımız gibi mahşerde cennet
Lütfen fotoğraf ekranlarına bakalım. İnşallah hayırlı olur. Türkçe'de nasıl söylerler? Sen hayır ver. Sen hayır ver. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi ama senin elinden alır.
Hayırlı olsun. Kadınlarımıza hayırlı olsun. Başkanım hayırlı olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Ben de iyiyim.
Rica ederim, ne demek.
Anneler al bakalım. Çok güzel inşallah. Hayırlı olsun. Biraz dolaşalım. İnşallah. Ya bitecek inşallah. Güzel olur yani. Evet. İnşallah. İnşallah sizin olurlar. Bakalım çalıştırın. İnsanlarla da bir otantik bir alan açın.
Merhabalar. Tekrar. Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Vallahi iyi, sağ olun. İyi olun.
Biz de sivil toplum kuruluşunun yan tarafında bir de bir girişimciliğe adım atalım dedik.
Evet, iyi yapmışsınız.
Ee, sirke, ev yapımı sirkeler.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Anneler günü var bu arada.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başkanım gül getirmiş daha.
Sayın Valim, ben e, biraz son zamanlarda organik ürünlerle çok meşguliyetim vardı, hobi oluşturuyordum. E,
Niye katıldık ve gördüğümüz yer çok güzel bir han. Ee, kadın girişimciler ve kadın kooperatiflerinin bir arada yer aldığı, devletin bütün kurumlarının desteklediği bir e, yer. O yüzden biz inanıyoruz ki kadın emeğinin değerlendirildiği, kadın üreticilerin birlikte hareket ettikleri çok güzel bir merkez olacak. Sizin nezdinizde de yerel basının bu konuya çok destek vermesi ve e, ilerleyen süreçte de bütün bunları kamuoyuna daha sık duyurmanız neticesinde biz inanıyoruz ki buradan güneş doğudan doğar dediğimiz gibi buradan da çok güzel bir doğum gerçekleşeceğine inanıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Gününüz de kutlu olsun. Bu emeğinizle Allah utandırmasın. Hadi bakalım. Tebrik ederim. Hepinizi alkışlıyorum. Devam edin.
Çok eski tarihe, Hakkari'nin kuruluş tarihlerine dayanan bir yapı ve çok eski bir yapıydı. Şu an burada özellikle bu girişimle beraber tekrardan hayata açılması, tekrardan hem e, alt kattaki esnaflarımızın da sirkülasyonunu artırabilecek. Çünkü kadın emeğinin kadın elindeydiği her yerinde e, güzelleştiği ger- bir gerçek bu coğrafyada. E, dediğim gibi Liliana Kadın Kooperatifimiz, e, Çukurca'da Zap Kadın Kooperatifimiz, bizler Yüksekova'da Demeter Kooperatifi olarak şu anda burada e, coğrafyada farklı kültürlerde e, yetişen e, endemik bitkilerimizle e, ve yöresel lezzetlerimizle buradayız. E, yan tarafta e, hem kültürel hem de e, diğer kahve çeşitlerimizin satıldığı butik bir e, yapımız. Hemen diğer akabinde butik pastalarımız, el emeği ürünleri üreten, el işi ürünleri üreten yapılarımız. Bütün kadınlar burada hemen hemen yirmi beş kadına aşkın on altı dükkanda faaliyet göstereceğiz. Umarız tabii diğer ilçelerimizde de, bölgemizin diğer ilçelerinde de bunu hayata geçirebiliriz.
E, çünkü talep çok fazla. Kadınların özellikle toplumda daha görünür olmaya ihtiyacı var. E, artık dört duvar arasında üretim yapmaktansa gerçekten ürettiğimiz ürünlerin emeğini almak, karşılığını almak bizi oldukça mutlu ediyor. Bizler kadın kooperatifleri olarak özellikle burada Liliana Kooperatifimizin öncülüğünde burada faaliyet göstermekten mutluluk duyarız. Kendisine çok teşekkür ederiz. Ümmü Hanım'ın bu noktada oldukça e, istekli ve e, gerçekten e, bir araya getirebilmenin gayesiyle iyi işler de çıkarıyor. E, dediğim gibi umarım bölgeye de coğrafyaya çok güzel etkileri olur. Bizler
Şöyle senin de belirttiğin gibi e, ilk defa böyle bir proje Hakkari'de. Hakkari tarihinde aslında bir ilke imza atmanın gururunu da yaşıyoruz. E, konuşmamda şöyle bir cümleye değindim. iki bin yirmi beş yılı aslında Hakkari'de kadın yılı ilan edilmesi gerekiyor. Biz iki bin yirmi iki yılında bu işe başladığımızda e, toplumsal olarak yaşadığımız bölge e, aşiretsel boyutta, feodal boyutta veya farklı normlarda kadınların biraz daha e, baskısal olarak hareket etmesini sağlıyor. Biz bir tık bunu yenmek için de, onların da desteklerini alabilmek için de e, kurduğumuz kadın kooperatifinde iki bin yirmi iki yılında e, bize söylenen şu cümleyle aslında yola çıktık. İşte reçel yapsınlar, biraz dalga geçer gibi. E, üç beş tane kadın toplanınca işte şey yaparlar, bunlar dağılırlar, bir hafta falan süre veriyoruz diye. Biz onun tam tersine aslında kadınlar isterse birleşirse dayanışmanın gücünü de ortaya dökebiliriz dedik. iki bin yirmi iki yılında bir atölyeyle başladı serüvenimiz. iki bin yirmi üç yılında ikinci atölyemiz, iki bin yirmi dörtte Liliana Mutfağı kurduk ve şu an on dokuz diye on beş istihdam alanı sağladık. iki bin yirmi beş yılında da Türkiye Kadın Kooperatifleri ödülünü aldık. Yılın Kadın Kooperatifi seçildik. Ardından e, Sayın Valimiz Ali Çelik desteğiyle ve Belediye Başkanlığı'nın desteğiyle e, bu hanı talebinde bulunduk. Yani bize bu hanı verin dedik. E, pazar alanına ihtiyacımız var ve bu pazar alanını hayata geçirmek istiyoruz. Ardından Yüksekova Ticaret Sanayi Odası, Habitat İşbirliği, Demeter ve birçok kadın kooperatifinin destekleriyle de e, büyük bir e, başarıyla, daha doğrusu büyük bir emekle yirmi beş kadının, aslında görünürde yirmi beş kadın gözüküyor ama arka planda bütün mahallelerde büyük bir kadın dayanışması var ve üretim atölyeleri kuruldu. E, amacımız da ilk başta herkes küçük atölyelerinde satışlar yapılması ama sonrasında çok daha büyük olarak mahallelere de gireceğiz. O kadınlara da destek vereceğiz. Amacımız gençlerin, kadınların Hakkari'de e, o kabuklarından biraz dışarıya çıkmaları, toplumsal e, lafları, toplumsal söylemleri biraz daha geride bırakmaları e, ve herkesin kendi hikayesini yazmasını, cesaret edip kendi başarısını ortaya koymasını dilediğimiz bir yıl ve bu çalışma aslında biraz onun başlangıcı. E, şu an çok mutluyuz, aslında çok gururluyuz.
Ee, özellikle öncelikle Ayten Gülseven ismim. Bugün Anneler Günü, öncelikle bütün Anneler Günü'nden, annelerin Anneler Günü kutluyorum. Ee, bu dükkan, e, turşu dükkanı Hakkari'de ilk, ilk defa biz açıyoruz. Çünkü turşu dükkanı yok. Ee, bizim de eşyaların hepsi organik. Ee, evde yapıyoruz zaten, ev emeği var. Reçellerimiz var. Ee, Turşu sularımız vardı. Reçellemesi işte turşularımız, e, tur turşumuz var. Turşu sularımız var.
Evet.
Hatta uçkun turşumuz var. Onu da yapmışız. Daha şimdi mısır turşumuz var. Keçi boynuzu turşumuz var. E, tur, pancar, kırmızı pancar turşumuz var. E, zencefil var. En önemlisi zencefil turşumuz var. Evet.
Evet, çok güzel.
E, nar suyu turşumuz var. Şey var, e, bad, erik var. Çağlayan var. Dereçelerimiz var, semizotumuz var. Evet.
Yani bütün vatandaşlarımızı alışverişe davet ediyoruz.
Bütün vatandaşlar, vatandaşı evet. Buraya bekliyoruz. Bütün kadınları bekliyoruz.
Kooperatifleri.
Kooperatif eşliğinde kurduk burayı. Herkesi bekliyoruz. Kadınları bekliyoruz buraya. Biz bir yaptık. Bütün kadınları da bekliyoruz. Güçlü kadın olmak için herkesi bekliyoruz buraya.
Çok teşekkür ederiz abla. Çok sağ
Teşekkür ederim.